Bundan çıkmamayı seçiyorlar.
Ya tabii durumları çok parlak değil çünkü bir de skor aldı kendisine orada diye bakıyorum.
Johnny.
Trial ve Trial skoru aldıktan sonra daha da agresif olmaya başladı. Bakın şimdi ikili combo geldi ve o kombodan çıkamadı.
Wombo.
Scott Wombo combo.
Wombo combo. Maçın başında anlattığımız Zarya ultisi üzerine Miss Fortune ultisi işte ne kadar güçlü olduğunu görüyoruz. Lazım ama ben de bakayım.
Onu yine bir kontrol edelim.
Bir saniye ses. Müzik şu anda açık değil. Biraz önce bir
Bu arada yine aynı kombinasyonla bu sefer 2'de 2 yaptılar. Yani Trial ve Hexagon'un kombosu, senin dediğin gibi combo, wombo, wombo kombosu <laughs> ikisi çok etkili oluyor.
Wombo combo. Gene bir kez daha. Ve şimdi daha da fazla hasarla geliyor. Risk Cutter da oradan girdi kulenin altına doğru. Orianna ultisini kullandı ama Kha'Zix oraya gelince işlerin rengi çok fazla değişti.
Değişti.
Artık bedava bir ejderha.
Tabii yani orta şampiyonları olmayınca bir de aşağıdaki durum çok vahim.
<laughs> Bu arada şimdi Graves yakalandı. Kha'Zix oraya zıplıyor. Leon ultisini kullanmasına rağmen maalesef daha fazla bir şey yok. Kha'Zix bir kere daha zıpladı. Skas yakaladı. Skars'ın üzerinde tutuşturla birlikte adeta eritiyor.
Kha'Zix ne yapıyorsun?
Yani tereyağını hani böyle şeye koyarsın, tavaya koyarsın ateşin üzerine ve erir ya, onun gibi eridi.
Kendine gel, yapma böyle şeyler. <laughs>
Büyüsünü kullandı aşağıya doğru ama Plan B takımı şu anda bu istiladan, bu saldırıdan vazgeçmek istiyor gibi gözükmüyor. Bakalım o kuleyi almayı başarabilecekler mi? Kuşatma devam ediyor. Plan B tarafında şimdi kuleye vurmaya başladılar ama çok at geldi. Orada hemen minyonları geriye doğru ittirmeyi başardı. HWA takımı kulenin altına vuruyor.
Bu arada uzaktan Elix'in attığı her Q yeteneği gerçekten hani sorun yaratıyor. Çünkü şimdi bir de ulti attı, daha da büyük sorun yarattı.
Hızlı ittirmek için.
Hızlı ittirmek için bunu yapıyor. Hem minyonları vuruyor hem arada isabet ettiği zaman HWA çok büyük hasar verebiliyor. Bu arada şimdi Elix yakalandı.
Bu arada Elix'i tuttular. Üzerine Miss Fortune ultisi. Çok yüksek bir hasar. Elix aniden eriyor. Fabulous'un üzerinde şu anda bitkinleşti var. Arka tarafta bakıyorum, Zinza'nın üzerinde bitkinleşti var. Zinza kuleden sonra itti yedikten sonra düştü. Şimdi Ahri orada elinden gelince fazla hasar vermeye çalışıyor. Hexagon tuttu. Üzerine tutuşturdu var. Geriye doğru kaçmak zorunda kalıyor. Leoş'un üzerinde yüksek hasar var. O da Kospin üzerinde sıçra geldi. Dikenli zemin. Elix'i öldürmeye başarıyor. Şu anda Thomas'ın üzerine doğru gidecek mi? Devam edecek mi? Hexagon Sun kovalamaya şu anda başladı. Tabii ki de pasifi sayesinde biraz sonra daha da hızlanacak ve orada birini alacak ama son anda orada o öpücüğü yiyince yalnız Lux'tan son pikselde tutan çok güzel bir ulti. Çok uzaklardan gelen bir ulti ve böylece HWA adeta geri bir dönüş sergiliyor.
Doğrudan orada Thrill'a doğru girdi. Zinza'dan çok güzel bir ulti geldi. Bütün HWA takımını kendi takımının üzerine doğru attı. Şu anda arka tarafta bakıyorum Hexagon Sun zorlu dakikalar yaşıyor ama tutuştur olmasına rağmen üzerinde orada ilk önce Ezreal'ı ardından da Lulu'yu almayı başarıyor. Çok güzel bir Lux ultisi. HWA şu anda maça geri geldi. Elix'i kovalamaya devam ediyorlar. Üzerine bile susturdu. Dikenli kazıkla yukarı fırlattı. Şu anda Ahri oraya geldi. Umutsuzca yardım etmeye çalıştı ama maalesef o da bir yarar dokunmadı. Ezreal'ın kaçması için, Elix'in kaçması için HWA takımı
Bu arada Riskat'ın ultisi dolmak üzere. Eğer uzaktan Ahri'yi yakalayabilirse katliama gider bu. Bakalım çok az kaldı.
bakalım yakalayabilecek mi?
Şu an ulti doluyor.
Bekliyor o da bir yokta.
Ve Riskatır ulti atmak üzere atıyor ve aldı.
O yüzden koşuyor. Attı aldı.
Ve katliam geldi. Şu an bakıyorum kule kuşatma altında.
Kule kuşatma altında ve ilk inhibitör kulesi gitti oyundaki. Şimdi inhibitöre girdiler. Baktığımız zaman Plan B takımında, Triple Plan B takımında şu an ilk doğacak kişi Lulu ama daha fazla ileri ittirmeyi seçmiyor. Hasar yememesi lazım işte. Loloş orada kendini yerleştirdi. Orada baronun içine kadar girdi ve hasarı üzerinde tutmaya çalışıyor şu anda. Trill ve Risk Cutter ayrıca Hexagon da uzaktan uzaktan vuruyorlar ve çok hızlı bir şekilde baronu katlettiler. Şimdi de bakalım geri mi dönecekler yoksa ittirecekler mi?
Bu arada şu an Riskat'ın ultisi var. Orada Elix yakalanıyor.
Elix yakalandı. Bitkinleştirdi o üzerinde. Leloş'u takip ediyor. Bir kez daha Lux ultisi. Gerçekten de Johnny, Lux'ın ultileri inanılmaz hızlı geliyor. Yani bekleme süresi yok gibi bir şey düşünün.
Gol olur dedik, oldu bu sefer. Tercih etti. Çünkü oraya Riskatır da geldi.
Risk Cutter geliyor.
Ve Theokoris çok zor bir duruma geçebilir. Ve mükemmel bir hareket yapıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Sağ gösterip sol vurdu Riskatır. Şimdi kule altına girecekler bakalım. Son bir vuruş daha gelir mi?
Tutuştur da var.
Ve geliyor ve 2'de 2 yapmayı başardı.
Son anda 2'de 2. 2'de 2 yapan Risk Cutter. Gerçekten de işleri rengi değiştiriyor yukarı koridora. En azından Zyra'yı yakalar mı? Haritanın biraz daha aşağı tarafında ama Zyra da ortaya geldi. Long B kendini önde tutuyor. Şimdi bir ışık bağı tuttu. Üzerine kazıklı zemin. Bakalım oradan sıçrayarak uzaklaşabilecek mi? Yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda orta ortada kaldı. Ultisini kullandı ama o kendisini kurtarmaya yetmiyor. Nor'un üzerine tutuştur var. Acaba yapabilecekler mi? Aşağıda kaçtı. Çağırdı içine girdi. Tutuştur ona hasar vermeye devam ediyor. Risk Cutter'dan inanılmaz bir ışık patlaması. Orada inanılmaz bir nokta yaptı ve bir kez daha bir skor daha imza attı. 17. dakikada bir adet Rabadon'un şapkası var. Bir adet infilak değneği var. Durdurulamaz bir kuvvet. HWA inanılmaz kendinden emin oynuyor.
Cadıları aldı ve çıktı. Bu arada HWA şimdi ortadan ittirmeye başladı. Bu arada Riskatır her ne kadar fazladan hasar verse de hani defans anlamında hiçbir şey yok üzerinde ve bakın Lee Sin oraya bir gitmesi ne kadar fazla hasar verdi. Bu arada şimdi ulti geldi. Triad çok kötü bir pozisyonda kaldı. Naru şu an seriye bağladı. Aman vermiyor. Orada bu arada düşen bir Morgana görüyorum ama arkaya dolaşan bir Kha'Zix var ve 3 kişi birden Kha'Zix'in üzerine çöktüler ve Kha'Zix ölüyor ve bu skor kime gitti? Bu arada Riskat'ı çok uzaktan Holy Phoenix yakaladı ve Holy Phoenix de almayı başardılar ve bu savaştan da bu sefer HWA galip ayrılıyor ve bir o tarafa bir bu tarafa giden Bir ibre var.
Fabulous gitti. Bir maç.
İnanılmaz yani.
İnanılmaz şu an çok ortada. Gerçekten de hızlı ve ortada giden bir maç. İlk büyük hata yapan kaybedecek derken orada yani Risk Cutter şu anda gerçekten de oyunun doruk noktasında diyebiliriz kendi oyunu için. Orada çok güzel bir şekilde Leona'yı tuttu ve onu da almayı başardı. Şu anda da inhibitör kulesine kadar dayandılar. Hızlı bir şekilde inhibitör almaya çalışıyorlar. Bakıyorum şu anda hala Dark Passage takımı 3 kişi eksik. Şimdi geriye doğru dönüyorlar. Theoklis'i orada bayağı bir zordu Fabulous ve geriye doğru dönüyor. Bakalım balona mı gidecekler acaba direkt? Şimdi Risk Cutter'dan
Mükemmel bir kombinasyon.
inanılmaz bir yem. İnanılmaz bir yem. Orada geriye dönüyormuş gibi yaptı. Ondan sonra ışık barını tutturdu. Üzerine ultisi, ışık patlaması derken bir anda eridi bitti orada. Lee Sin, Theoklis ve şu an patladı. Bakalım o mavi orada gitmeden önce alabilecekler mi? Mavi çalmayı başaramıyorlar şu anda. Lux orada. Tam tersine şimdi bu sefer savaşı başlatmak isteyen taraf HWA. Şimdi girecekler mi oraya bakalım. Çalının içine. Holytot orada sıçradı. Trio'yu durdurdu. Çok güzel bir ulti geldi arkada Risk Cutter'dan. Zyra ultisi geliyor. Ezreal ultisi geliyor. Leona düştü. Kha'Zix düştü. Ardından Long bir almaya başlıyorlar. Arka tarafta Lee Sin düşüyor. 5'te 5'e doğru mu gidiyorlar? Katliama doğru mu gidiyorlar? Katliam oldu. Sadece Jace'i kaybederek orada 5 tane skora imza atıyorlar. Katliam yapıyorlar. Şimdi koşa koşa hatta Trio duvarın üzerinden sıçrayıp öyle geldi.
Evet, sıçradı. Bir de üzerine hızlandırdı takımını.
İnanılmaz bir heyecan var. Takımını hızlandırdı.
İnanılmaz
Acaba bitirecekler mi? İlk maçı HWA alacak. Bakalım o rüzgarı arkasına alıp devam edebilecek mi? En yakında olması da şu anda Leona var. O da 12 saniye var daha Sihirdar Vadisi'ne geri gelmesine. Kulenin diğerini almaya çalışıyorlar şu anda. 4 kişilik ekibiyle onu da aldılar. Nexus'a vurmaya başladılar. İlk maç HWA'ya mı gidiyor acaba? İlk maç HWA'ya mı olacak? Ve bir de ulti geldi orada Risk Cutter'dan ve böylece 5 maçlık seride ilk maçı HWA inanılmaz bir performansla alıyor.
performansla.
1-0 öne geçiyor.
Şimdi almış. Bu yüzden belki birazcık daha önde olabilir HWA. Bu arada çok güzel bir yakalama gördük. Şimdi orada takım savaşı çıktı ve Crescendo geldi. Fabulous kimin üzerinde? Evet, orada almayı başardı o Phoenix'i. Kendisi kaçabilecek mi? Ve Zhonya'yı bastı.
Zhonya bastı.
Orada son bir vuruş geldi. Kaçtı ama şimdi HWA'nın geri kalanı yakalayacak mı? Theokolis'in üzerindeler. Theokolis orada Lelouch'a şimdi hasar verecek. Lelouch içeriye şimdi girdi. Orada risk katına birazcık vurdu ama olmadı. Lelouch şu anda içeride bakmaya devam ediyor.
Şimdi
Katarina ultisi geldi. Longby bakalım devam edebilecek mi? Bir vuruş daha yaparsa. Evet, şimdi bekleme süreleri aldı. Longby geliyor orada. Eğer üzerine atlamaya başlarsa evet. Hexagon'u yakaladı. Şimdi üzerine bir kere atlarsa atlayamıyor.
hepsini yakalayabilecek.
Buraya kadar diyor.
Buraya kadar Sona'yı yakalayabilecek mi acaba? Şimdi üzerine çifte buff var. Çifte güçlendirme var. İşte sirke şişe atladı.
Ve inanılmaz katliam geliyor.
Üzerine bir sıçradı. Katliam geliyor. Acaba 2-2'lik beraberliği HWA yakalayabilecek mi?
Arkada süper minyonlar var mı?
Süper minyonlar var mı? Bakıyoruz. Almaya çalışıyorlar. Oraya en yakın Elis var. Ezreal var. Şu anda HWA takımı oraya doğru yönelmiş durumda. Naru'nun canı hızlı bir şekilde azalıyor. Theoklis vuruyor. Hexagon'un üzerine doğru atladı Naru. Naru'nun üzerine bir de orada Nautilus ultisiyle birlikte düştü. Jax de düşüyor. Caitlyn de düşüyor. HWA maçı alıyor mu acaba? 2-2 beraberliğe yakalayabilecek mi? 5. maça mı gidiyoruz? Dark Passage takımı son dakikalarda inanılmaz şekilde dağılmış durumda. Acilen bir şeyler yapmaları lazım. HWA şu anda
Gidiyorlar. Emin adımlarla gidiyorlar.
üste doğru yürümeye başladı. Acaba alacak mı? Nutku mu tutuldu hale geldik. Şu anda Leoş orada o kuleyi tanklamaya başladı. Bütün hasarı üzerine tutuyor. Kılıçan da geldi. Geciktirmeye çalışıyor şu anda Holytot tamamen. Fabulous Holytot'un üzerine atladı. Long bir elinden geleni yapmaya çalışıyor ama HWA kulelere vurmaya devam ediyor. Son kuleye alacaklar mı? Son kulenin üzerindeler. 5. maça mı gidiyoruz? Kız sezonu turnuvası finalinde 5. maça mı gidiyoruz? Fabulous son anda orada Zhonya'yı bastı. Holytot'un canı çok azaldı. Holytot da düşüyor. Long bir acaba savunabilecek mi? Bakıyorum hala Dark Passage takımının doğmasına çok var. 2'de 2 yapıyorlar ve 2-2'lik beraberlik geliyor. Katliamla birlikte HWA takımı 5.
2 oluyor. İnanılmaz.
maça uzatmayı başarıyor. İnanılmaz bir final, inanılmaz bir mücadele.